Dün itibariyle on hukukçu arkadaşımı görevlendirdim. Demokrasimizi yeni, sivil ve özgürlükçü anayasayla taçlandırma konusundaki hüsnü niyetimizi defalarca gösterdik.
Yeni sivil anayasa hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on hukukçuyu anayasa için görevlendirdiğini duyurdu. Darbe anayasası utancından milletimizi kurtaracağız dedi.
Nasıl sandığın üzerindeki bütün vesayet gölgelerini ortadan kaldırdıysak, inşallah darbe anayasası utancından da bu milleti mutlaka kurtaracağız. Cumhur İttifakı olarak inşallah bu defa meclisteki diğer siyasi partilerin de katkılarıyla ortak bir zeminde buluşabilmeyi ümit ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Gündeminde terörsüz Türkiye süreci de vardı. Biz Bahçeli ile ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz dedi.
Cumhur İttifakı'nın iki güçlü ve tecrübeli lideri olarak Sayın Bahçeli ile ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşıldığında ülkemizin özellikle ekonomi, özgürlükler ve diplomasi alanlarında büyük bir şahlanış yaşayacağını çok net görebiliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce grup toplantısında dile getirdiği belediyelerde yeni düzenleme yapılması gerekliliğini de bir kez daha dile getirdi. Özellikle de muhalefet belediyelerinin borç içinde olduğunu belirtti. Neşter vurma zamanı geldi dedi.
İstisnalar haricinde belediyelerin çoğu, özellikle de muhalefet belediyeleri ne yazık ki borç içindedir. Milletin parası kimsenin şahsi P R arpalı değildir ve olamaz. Bu sorunlara neşter vurulmasının vaktinin çoktan geldiği kanaatindeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eleştirilerinin hedefinde C H P Genel Başkanı Özgür Özel de vardı. Türkiye'yi Batı'ya şikayet etmesine tepki gösterdi, ana muhalefet liderine yakışmıyor dedi.
Ülkesini ona buna şikayet etmesini Türkiye'nin ana muhalefet liderine yakıştıramıyorum. Hırsızlıkları aklamak için yabancı konukların huzurunda adeta taklacı güvercin misali şekilden şekle girmesini taaccüple seyrediyoruz. Açık söylüyorum. Biz C H P'nin sırf bir avuç muhterisi savunmak uğruna İngiliz Muhipler Cemiyeti'ne dönüşmesinden hiç memnun değiliz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan enerji alanında sıcak gelişmeyi de duyurdu. Yüzer Üretim Platformu Osman Gazi'nin yirmi dokuz Mayıs'ta göreve başlayacağını duyurdu.
Türkiye'ye yeni bir üretim kabiliyeti kazandıracak üç futbol sahası uzunluğundaki platformun adını Osman Gazi olarak belirledik. Osman Gazi'nin devreye girmesiyle iki bin yirmi altıda ülkemizdeki sekiz milyon hanenin doğal gaz ihtiyacını kendi kaynaklarımızla karşılayacağız. İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümünde Osman Gazi'yi inşallah Dolmabahçe'den Filyos'a uğurlayacağız.